We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We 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 mash up the place, turn up the bass and make them. We we mash up the place, turn up the bass and make them. We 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 mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it pun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.
Merhabalar. Haftaya hızlı başladık. İstanbul'dan iki tane aracımız geldi. İkisi de adaş Ömer kardeşlerimin arabaları geldi. Bunlar sürekli müşterim, sağ olsunlar, sürekli araçlarını değiştirdiği zaman renklerini de değiştiriyorlar. Ee, Aston Martin'imizi krom yapacağız. Güzel bir çalışma olacak. Ee, bence merak edin gençler. Bu önceki aracımızın rengi de mavi kromdu. Ee, üç sene oldu yaklaşık. üç sene önce kapladık. Birazdan da bu aracın sökümünü göstereceğiz sizlere. iki buçuk yıl önce kapladığımız aracımızı söküyoruz. Hava kanallı bir folyo ile kapladığımız için ve altına da cila sürdüğüm için arkadaşlar şu anda sökümünü yaparken herhangi bir iz, yapışkan veya renk değişikliği olmuyor gördüğünüz gibi. Çok da merak ettiğiniz.
Geliştirin kendinizi. Düzgün olun. Sol yanınızda temiz tutun. Başka hiçbir şey istemiyorum. Arkamdan çok güzel yorumlar da alıyorum. Çok kötü yorumlara da selam söylüyorlar. Yapabilen varsa bu işi gelsin yapsın diyorum. Çalışsın. Geliştirsin kendini. Bir tane daha G M G garajın yanında öz G M G garaj açılsın. Daha farklı güzel işler yapsınlar. Biz de onları takip edelim. Biz de onları görelim. Kendimizi geliştirelim. Rekabet, tatlı rekabet güzeldir. Korkmuyoruz rekabetten. Bakalım bugün de buradayız. Gürap sağ olsun yanımızda. Elimizden geldiğince sizlerle bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Yakında bir ufak da olsa bir hayat hikayesi anlatacağız. Ee, Custom'a önümüzdeki hafta başlıyorum. O da farklı bir araç olacak. Sizler de beğeneceksiniz. Bu sıcak havada Gürap'cığım gel sana bir yemek ısmarlayıp. Ben de acıktım. Öğle saati, yemek saati. Hadi bakalım. Gel, bekliyorum.
Gürap'cığım, en çok yaptığımız şu aralar direksiyon uygulaması. Bu aracın kendi direksiyonu M değildi. Biz bunu birazcık ahşaplarla altını süsleyerekten, destekleyerek kenar e, sistemini değiştirdik. Sonra müşterimizin isteği doğrultusunda karbonlarla beraber M şeridini çekip yan taraflarına nubuk uygulaması yaptık. Bunu mesela Noyan abimizin arabasına ahşap uygulamasıyla devam ettiriyoruz. İsterseniz piyano belekle devam ettirebiliyorsunuz. Direksiyonun şekliyle de ister istemez oynayabilme e, yapabiliyoruz arkadaşlar. E, bu gayet şık ve zarif bir, bir direksiyon oldu. Daha şekil, daha farklı e, bizden bir çalışma isterseniz de onu da dediğim gibi alttan ahşaplarla destekliyoruz. Üstüne e, işlem bittikten sonra reçinesi ve verniği yapıldıktan sonra garantili şekilde aracınıza uygulamasını takıyoruz. Tabii bu aracın direksiyonu sökerken çok dikkatli olmak zorundayız. Airbag sargısı var. Herhangi bir e, airbag sargısına zarar vermememiz gerekiyor. En önemli etkenlerden biri bu. Bu yüzden de e, aracınızı yaptırırken sizlerin aklınızda olsun. Emin ellerde söktürün, başınız ağrımasın arkadaşlar. Evet, yine çekim zamanı geldi arkadaş. Arkadaşım bırak da çalışalım ya. Bak bu benim yaşam koçum, kardeşim Anıl. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gayrı gitmez, beraberiz. Beraber yola gideriz. Beraber geçen gün Konya'ya gittiğimizde otobüste döndük. Hostes koltuğunda. <laughs> Hayaller Maserati, gerçekler hostes koltuğu oldu. Güzeldi ama dört saatte geldik. Anıl, sosyal medyaya vermek istediğin bir şey var mı? Bir spor antrenör olarak bence vermelisin yani. Beslenme falan hakkında. Anıl bu arada bana bütün diyet programlarını Anıl yazıyor ama uymayan o kendisi. Her şeyi dört dörtlük yaptırıyor bana sağ olsun. Ama kendi gelince tatlıyı matlıyı ne varsa yiyor.
Aracı kompletine temizini yaptık. Şablonunu aldık. Rengimiz de bu. Hologram dediğimiz ürün. Bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkacak ortaya.
Arkadaşlar merhabalar tekrar. Türkiye'de ilk defa uyguladığımız hologram krom folyomuzu gerçekleştiriyoruz. Sizler de görün istedik, sizlerle paylaşıyoruz. Sağ olsun Ömer, Tekstiller Kralı kardeşim İstanbul'dan yolladı. O da çılgın bir proje yaptırmak istedi. Biz de bunu sunduk. Güzel farklı bir araç olacak. Ee, tamamıyla bittiği zaman hem gece hem gündüz inanılmaz derecede renk geçişi olan bir folyo.
İnşallah.
Ee, Camaro Z L birin tamponu daha önceden uygulamasını yapmıştık. Jantlarını herhangi bir uygulama yapmayacağız. Sadece fren kaliperlerini aynı renkten süsleyeceğiz. Camaro yazısını tekrar yazacağız. Akrapovic iki tane egzoz ucu uygulaması yapacağız. Farklı güzel bir e, uygulama olduğu için bence e, Türkiye'de iyi bir ses getirecek. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar Türkiye'de ilk defa uyguladığımız hologram folyosu sizlerle beraber. Ee, Çılgın Ömer'in projesi oldu aslında. Rengi ben getirdim kendi aracım için ama o benden önce davrandı. Artık bana maalesef başka bir renklere kaldık. Umarım beğenirsiniz. Bambaşka, farklı ve çılgın bir renk oldu. Tekstilciler Kralı Ömer'e güle güle kullansın diliyorum. Berat'ın ellerine teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en iyisi olmaya devam ediyoruz sizlerle.
We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We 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 mash up the place, turn up the bass and make them. We we mash up the place, turn up the bass and make them. We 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 mash up the place, turn up the bass and make them. All have fun. How we ablaze the fire, make it burn them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. Them, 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 them. How we ablaze the fire, make it burn them, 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 them. How we ablaze the fire, make it burn them. If I not pose, but if I suppose, this is where you go, them wouldn't suppose it. Killing the flows, the sicker than most.